Bakalım Serra yüzünü ekşitecek mi? At bakalım ağzına.
Ekşi değil ki.
Ekşi yüz çiğniyor şu anda Serra sakızı. Bakalım ekşitecek mi ekşitmeyecek mi? Çok heyecanlı. Hızlı çiğne, hızlı, çabuk çabuk. İnanamıyorum arkadaşlar, hiç ekşitmedi ya. Bunu dene.
Ha.
Bir de onu dene bakalım. Evet, ikincisini deneyecek. Bakalım bunda yüzünü ekşitecek mi Serra?
Ben de ikincisini
Sen de dene bakalım kim ekşitecek yüzünü. Bir, iki, üç.
Bu çok mu ekşi Rabia abla?
At bakayım ağzına. İnanamıyorum, bunda da ekşimedi. Gülüyor bu kız. Bakalım Sena ekşitecek mi? Ay Sena. Sen de mi çiğniyorsun ekşi yüz? Çiğneyebiliyor musun? Aferin.
Ekşi.
At bakayım ağzına. Sena'nın dişleri olmadığı için açamadı arkadaşlar.
Açamıyorum.
<laughs> Al öndeki sakız senin de. Öndeki sakızını al. Bakalım Sena'nın yüzü nasıl? İnanamıyorum arkadaşlar.